Bafra Belediye Başkanlığı seçimlerinde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Sandığa vereceğim.
Siz kime verirseniz ben de ona.
<laughs> O da iyi. Tamam. Beraber gidelim o gün oyu kullanmaya.
Tamam yavrum, vallahi vereceğim. Siz kime verirseniz bana söyle. Ben de ona vereceğim.
Tamam.
O kadar yormuşlar ki bizi inanılmaz şekilde. Ve kararsız. Vermeyeceğim oy belki.
Başkanlığı seçimlerinde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Benim niyetim var kendi kendime. Ha, kendi niyetimi kendim vereceğim. Olmaz mı?
En güzeli.
Vallahi o bizde kalsın. Bizde kalsın.
Her zaman güçlünün yanında duracaksın. Fakirin yanında işi olmaz. Fakirin işi olmaz. Fakirin.
Değerli izleyicilerimiz, bugün yine Bafra sokaklarındayız. Bafra sokaklarını karış karış geziyoruz. Pazar yerinden başlıyoruz, tüm sokakları geziyoruz ve Bafralı vatandaşlarımıza soruyoruz. Bafra Belediye Başkanlığı seçimlerinde 31 Mart'ta kime oy vereceksiniz? Bakalım Bafra halkı ne cevap verecek?
Şu an tam olarak karar vermedik. Anladın mı? Hani Abi gel Ünal şuraya gel.
Kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
AK Parti'ye.
Hamit Kılıç.
Evet.
Hiçbir fikrim yok çünkü emekliyim ben. Bizi düşünen hiç yok.
Siz efendim kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Vallahi bilmiyorum.
Kendime.
Aynı başkanımıza vermeyi düşünüyoruz.
Hamit Kılıç.
Evet, tabii.
Kim alırsa Allah hayırlısı. Tarafsız.
Hamit Kılıç'a.
Ben düşünmüyorum hiçbirini. Düşünmüyorum.
Siz efendim?
Ben düşünmüyorum. Aynen.
Şükrü Neyiş düşünüyorum ama şu anda ben.
Şükrü Neyiş düşünüyoruz biz de.
Siz efendim?
Şu an için kararsızım.
Seçimlerinde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Kime vereceğiz? Hamit Kılıç'a vereceğiz.
Henüz düşünmedim. Düşüneceğiz.
Hiçbir fikrim yok şu an. Hiçbir şey diyemiyorum.
CHP'liyim ben. Atatürkçüyüm ben.
Özgür Önder.
Evet.
Hamit Kılıç'a.
Bafra Belediye Başkanlığı seçimlerinde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Vallahi şu an hiçbir düşüncemiz yok.
Hamide verecek. Hamide, Hamide.
Ama adam Hamide verecekmiş bak.
Siz?
Ya orasını bilemiyoruz daha.
Şimdi yeğenim aslında ben kararsızım ama Hamit Başkan ben onu tercih ediyorum. Yani tercihim o yani.
Hamit Kılıç.
Yani Evet, bizim de öyle.
Peki siz efendim? Hamit Kılıç.
Evet, doğru.
Siz kime verirseniz ben de ona.
<laughs> O da iyi. Tamam. Beraber gidelim o gün oyu kullanmaya.
Tamam yavrum, vallahi vereceğim. Siz kime verirseniz bana söyle. Ben de ona vereceğim.
Tamam.
İyi Parti'ye.
Hamdi Yıldız.
Tabii Hamdi Yıldız.
Seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Sürpriz olacak biraz.
Ben kime vereceğim? Vallahi kararsızım. Hiçbirisine de vermemek istiyorum. O kadar yormuşlar ki bizi inanılmaz şekilde. Ve kararsız. Vermeyeceğim oy belki de.
Bafra Belediye Başkanı adaylığında biz şu an için Hamit Kılıç'ı destekliyoruz.
Nasip olursa yeniden refah.
Şükrü Neyiş.
Evet.
Biz Şükrü Neyiş'e vereceğiz.
Şükrü Neyiş. Seçimlerinde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz diye.
Tercihim yok ya, sağ olun.
Yeniden Refah Partisi'ne vereceğim.
Şükrü Neyiş.
Daha karar veremedim.
Şimdi önce şunu söyleyeyim ben. Ben emekliyim. Devletin olsun, belediyenin olsun bana bakış açısına göre ben kararımı vereceğim.
Ama büyük ihtimal İYİ Parti'ye vereceğim herhalde.
Hamdi Yıldız.
Evet.
Hamdi Yıldız'ı atacağız bu sene.
Şeyde kim? Fatih Erbakan'ı atacağım bu sefer.
Şükrü Neyş.
Tamam o zaman atıyoruz.
Kime oy verme? Yeniden Refah.
Şükrü Neyş.
Şükrü Neyiş'e vereceğim. Hı hı. Hangisi hayırlıysa Allah onu nasip etsin.
Vallahi ben hiç kimseden bir şey görmediğim için hiçbir şey bilemeyim. Bundan yani.
Hamit Kılıç'a vereceğiz.
Ha, ben dedim ya. Vallahi o bizde kalsın. Bizde kalsın.
Başkanlığı seçimlerinde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Benim niyetim var kendi kendime. Ha, kendi niyetimi kendime vereceğim. Olmaz mı?
En güzeli.
Yani ne bileyim hangisi hayırlıysa Cenab-ı Allah ona nasıl Yönlendirsin inşallah.
Kim mesela? Şimdi kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Şu an diyemeyeceğim.
O gizli.
O gizli mi diyorsunuz? Siz?
Ben sonraki geleni atacağım. Öncekine değil, sonraki gelene.
Belediye başkanlığı seçimlerinde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Oho ben siyasete girmem. Ne işim var ya Allah Allah.
Belediye başkanlığı seçimlerinde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
O bende kalsın.
Peki siz?
O da bende kalsın aynen.
Ben kafama göre atarım ne bileyim ben öyle yedim. AK Parti daha ne olur?
Hamit Kılıç.
Ne Hamit Kılıç mı oluyor ne oluyor ben?
Vallahi gülüm ne bu görüyorsun bu pazarı bizi bir yere yerleştirirseler onu atarım.
Şükrü Neyş.
Şükrü Neyş.
Ben de %80 Şükrü Neyş ama son dakika ne olur ne gider belli olmaz abla.
O gizli kalsın.
O gizli kalsın hakikaten. Onu. Ben daha karar veremedim şu an.
Ne bileyim hayırlısı olur inşallah. Ya <laughs> yorum yok.
Bundan başka belediye başkanımız var? Yok. Sadece bu Şükrü Reis var. İnşallah masamıza oturur.
Hamdi Yıldız'a. İYİ Parti.
Hamdi Yıldız.
Evet.
Bafra Belediye Başkanlığı seçimlerinde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Sandığa vereceğim.
Hiçbirine. Hiçbirine. Evet aslında AK Partiliydim ama vermiyorum artık. Çünkü bizim mahalleye Fevzi Çakmak'a pislikten girilmiyor. Çok felaket bir durumu var Bafra'nın. Allah yardımcımız olsun.
Allah izin verirse yeniden Refah Partisi Şükrü Neyş.
Belediye Başkanlığı seçimlerinde kime oy vereceksiniz?
Şükrü Neyş Bey.
<laughs> Ben söylemek istemiyorum. Yok yok.
Şükrü Neyş.
Refah diyorum.
Şükrü Neyş.
Şükrü Neyş. Köyde kullanıyoruz ama Şükrü Neyş'e vereceğim.
Bafra'ya layık hangisi ise onu getireceğiz zaten.
Efendim ismim Kadir. Güzel kasabamız herkesi kucaklar, kucaklamıştır. Düşüncem Bafra'mız için hayırlısı.
Vallahi en iyisi hayırlısı olan kazansın. Çalışan Bafra kazansın. Bak.
Şu an kararsızım. Ama yine şeye vermeyeceğim. Bafra Belediye Başkanı'na vermeyeceğim şu anki.
Vallahi karar vermedim ben.
O da bende kalsın.
Vallahi birine veririz daha hangi kafamıza yatarsa. Hayırlısı.
Ben de aynı.
Vallahi kesinlikle AK Parti'ye vermeyeceğim. Bunu biliyorum. Özgür Önder var.
CHP'den. Yine ona vereceğiz. Çok da uygun bir aday olduğunu düşünmüyorum ama mecbur ona vereceğiz.
Hala düşünüyorum, karar vermedim.
Peki siz?
Ya şu an kararsız. MHP olsaydı MHP verirdik ama şu an kararsız.
Erbakan'a vermeyi düşünüyorum. Erbakan'ın partisine.
Şükrü Neyş.
Aynen.
Vallahi şu anda kafamda bir bilgi yok. Düşünce de yok yani.
Ben Hamdi Yıldız'a vereceğim.
Benim oyum gizli, kararsızım.
İYİ Parti'nin adayı kimdi?
Hamdi Yıldız.
Hamdi Yıldız. Yani düşünüyorum onu.
Hamdi Yıldız'a vereceğim.
Evet. Vallahi ben kararsızım yani. Çünkü kimseye güvenmeyeyim.
Mevcut başkan dedi mi?
Hamit Kılıç.
Evet. Kararsız. Kararsız. İyi Parti'ye vereceğim.
Hamdi Yıldız.
Evet.
Kime oy vermek istiyorum?
Mevcut başkanı.
Şükrü Neyş.
Hamdi Kılıç diyoruz.
Hamit Kılıç.
Hamit Kılıç diyoruz yine.
Mevcut belediye başkanına vereceğiz tabii.
Hamit Kılıç.
Kılıç.
Karışık o zaman gelsin bakalım.
Vallahi düşünmedim ama karar vermedim ben daha önce.
Siz efendim?
Aynen, ben de karar vermedim.
Karar vermediniz. Siz efendim?
Reis'e vereceğim. Reis kime koyarsa başa. Yani Recep Tayyip Erdoğan.
Hamit Kılıç.
Ya o oluyor da AK Parti'nin adayı kim? Ahmet.
O zaman gelsin ya. Hepsine de veririm. Vallahi karar bir şey diyemiyorum. Şimdi ne dese sandıktan çıkacak. Ha yerim ha.
AK Parti'ye değil.
Onun haricinde?
Mevcut belediye başkanımız değil. Onun dışında fark etmez, kim olursa olur.
Şu anda oy vereceğimiz parti yok. Yok.
Siz efendim kime?
Öyle.
Kararsız mısınız?
Yani. Kararsız değil.
Tepkilisiniz.
Tepkili.
Şu anda nasıl söyleyelim onu? <laughs> Onu diyemeyiz. Gönlümüzde ne varsa onu vereceğiz.
Her zaman güçlünün yanında duracağız. Fakirin yanında işi olmaz. Fakirin işi olmaz. Fakirin.
Vallahi biz Şükrü Neyiş'ten yana kullanacağız büyük ihtimalle oyumuzu.
Büyük ihtimalle CHP'ye.
Özgür Önder.
Ya belli değil. Henüz düşünmedim.
AK Parti'ye.
AK Parti Hamit Kılıç.
Ben şu anda düşünüyorum.
Henüz kararsızsınız.
Evet. Bir şey diyemem. O zaman gelsin. Görürüz.
Tabii ki AK Parti.
Hamit Kılıç.
Evet, sonuna kadar.
Ben CHP'ye vereceğim.
Özgür Önder.
Evet.
Bu sefer Şükrü Neyiş'ten yanayım.
Şükrü Neyş.
Aynen.
AK Parti düşünüyoruz.
Hamit Kılıç.
Evet.
Şey yapacağım yani, ben emekliyim. Bana kim bakarsa ben de ona bakacağım.
CHP'nin adayına vereceğim.
Özgür Önder.
Evet.
Kime o? CHP'ye vermek istiyorum.
Özgür Önder.
Evet.
Peki. İyi günler. Bafra Belediye Başkanlığı seçimlerinde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Söylemesem.
Şükrü Neyiş'e vereceğim.
Teşekkür ederiz efendim.
Kişi bilmiyorum. Parti olarak CHP'ye atacağım.
Özgür Önder.
Ha, o ise o.
Siz efendim?
Ben de aynı.
Özgür Önder.
Evet.
Vallahi hiç kimseye.
Hiç kimseye. Oyun bende mi kalsın diyorsunuz?
Ben de kalsın. Vebalde kalmayayım bari. Ya da kazanmayacak olana vereyim ki.
Çocukluk arkadaşım, ona vermeyi düşünüyorum.
Hamdi Yıldız.
Aynen.
Vallahi hayırlısı kimse o olsun, ne diyelim.
Mesela?
Valla şimdiki mevcut başkana vermeyeceğim bir gerçek. Yani halkın da nabzına göre Yeniden Refah Partisi biraz yükselişte gibi, herhalde ona vereceğim yani.
Şükrü Neyiş?
Tabii Şükrü Neyiş.
Şu anda kararsızım.
Hamit Kılıç tabii ki de.
Kesinlikle Hamit Kılıç.
Kızım ben CHP'liyim. Onun için biz CHP'ye vereceğiz.
Özgür Önder diyorsunuz.
Evet, evet.
Hamit Kılıç'a arkadaşım. Aynen.
Siz efendim?
Aynen.
Hamit Kılıç mı?
Evet.
Bunu değerlendireceğiz tabii ki. İyi Parti var, Yeniden Refah Partisi var, mevcut olan belediye başkanımız var. Hepsinin mevcut olan başkanımızın neler yaptığını bir analiz edeceğiz tabii ki bir Bafralı olarak. Sonra diğerlerini edeceğiz. Hangisi yapabilecek kapasitesi varsa ona vermeyi düşünüyoruz.